Finansal bölüme geldiği zaman fonksiyonel olarak iki tane faiz oranı vardır gördüğünüz gibi. Bu iki faiz oranının birbirinden farkı üstteki alttan çizgili olan rate'tir İngilizce, altta çizgi, arada çizgisi olmayan, ayrılmayan interest rate'tir. E, faiz oranları komutların üzerine geldiği zaman açıklamalarda çok fark var. Bir tanesi e, borcunuzun dönem başına düşen, yani yıllık, aylık neyse o yatırımın, borç ya da yatırım artık neyse, dönem başına düşen faizini hesaplar. Diğeri ise üzerine geldiğiniz zaman göreceksiniz, tamamı yatırılan tahvil için faiz oranını döndürür. Tamamı için söylüyorum. Şimdi ben gelip de eğer bunun yanına faiz oranı diye yazarsam, zaten bakın daha faiz yazdım, üç seçenek çıkıyor, iki tanesi birbirinin aynısı. Ya da gelip buradan komutu seçersem, bütün her şeyi sırasıyla seçsem bile hata alacağım. Yani işlem bitmeyecek. Bakın dönem sayısına geliyorum. on yılı tekabül eden yüz yirmi ayı seçiyorum. Dönemsel ödemeye işte hata verecek dediğim kısım burası. Eğer buraya eksi yazmazsanız işlem bitmiyor. Bakın bunun bir uygulamasını göstereyim. Çok sık yapılan bir hata verdiğimiz eğitimlerde. Geliyorum. Şurada faiz oranını alacağım. Finansal faiz oranı diyorum. Dönem sayısı yüz yirmi ay. Geç. Dönemsel ödeme bin lira ödeyeceğim her ay. E, bugünkü değeri iki yüz elli bin. G'de gelecekteki değer ama e, gelecekteki değer şu. Bunu tamamını ödeyecekseniz sıfır. Tamamını ödemeyecekseniz e, belli bir yerde bitecekse iki yüz elli bin sadece iki yüz bin ödemeyi planlıyorsak elli bin affı olacaksa elli bin. Burada sıfır. Türü sıfır. Çünkü her dönemin e, sonunda olacak. Dönem başında değil. Şunu aşağı çekmeyi unutmayın. Burada tahmin var. Tahmin siz girseniz de girmeseniz de yüzde ondur. Yani yüzde on yazmasanız da yüzde on. Ama başka bir tahmininiz varsa buraya yazabilirsiniz. Ve tahminle ilgili şuna dikkat edin şuradaki açıklamaya. Eğer üç aylık tahmin alacaksanız yılda kaç tane üç ay var? dört tane. dörde bölmeniz gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki açıklamada. Aylık alacaksanız da on ikiye böleceksiniz. Yani yüzde on bölü on iki. Ben burada yüzde on diyebilirim ya da gelip buradan seçebilirim ya da hiç girmesem bile yüzde on girecek. Şu haliyle OK'ye basarsanız sayı hatası alacaksınız. Sebebi şu: borçlar eksi kabul edilir. Anlatabiliyor muyum? Eksi bu arada bir formül yazmayın. Eksi sadece. Şimdi bakın gördüğünüz gibi yüzde bir bir faiz oranı çıkıyor.